Evet arkadaşlar merhaba. Elektron dizilimlerini göreceğiz bu kısımda. E, atomların elektron dizilimlerine dair kurallar ve atomların ve iyonların elektron dizilimleri neler? Onlara bakacağız. İlk önce kurallarla başlıyoruz. Atom diziliminde bazı kurallar var. Onlar neler, onlara bakalım. Çok elektronlu atomlarda orbitallerin enerji seviyeleri Madelung-Klechkowski e, kuralı, N artı L kuralı olarak da geçiyor. E, çok elektronlu atomlarda elektronun enerji düzeyi arttıkça orbitallerin de enerji düzeyi artıyor. Ancak aynı enerji düzeyinde bulunan farklı orbitallerin enerji düzeyleri de farklıdır e, diyeceğiz. Bunun nedeni çekirdek ile elektron arasındaki çekim ve elektronlar arasındaki itme kuvvetleri. Çünkü bir atomun enerjisi sadece orbitallerin enerji toplamı değil, bu orbitallerde bulunan elektronların birbirini itme kuvvetine de bağlı. Madelung-Klechkowski N artı L kuralı orbitallerin birbirine göre enerji düzeylerini karşılaştırmaya yarayacak. N artı L değeri küçük olan orbital düşük enerjilidir yorumunu yapacağız. Mesela burada iki S ve iki P orbitalini karşılaştırmışız. iki S'in N değeri iki, S'in L değeri sıfır, toplamı iki yapıyor. iki P'nin N değeri iki, L değeri bir, toplamı üç yapıyor. O zaman burada şu yorumu yapacağız. iki P orbitali iki S'e göre daha yüksek enerjilidir diyeceğiz. Burada dört S ve üç D orbitali var. Baş kuantum sayısı dört, S'in L değeri sıfır, toplamı dört geliyor. üç D'ye bakacak olursak baş kuantum sayısı üç, L değeri ise iki. Topladığımız zaman beş değerini görüyoruz. Burada da beş değeri daha büyük olduğundan dolayı üç D'nin enerjisi dört S'ten daha büyüktür diyoruz. Şimdi burada baş kuantum sayısı önemli değil gördüğünüz üzere. üç D, bu da dört S. Baş kuantum sayısına bakarak karşılaştırma değil, N ve L değerlerini toplayarak enerjiyi karşılaştırması, enerji karşılaştırmasını yapacağız. Bazen değerler eşit çıkabilir. İki orbitalin N artı L değerleri eşit olabilir. Düşük enerjili orbital N değeri küçük olandır diyeceğiz. Burada üç D, N değeri üç, L değeri de iki toplarsak burada beş değerini elde ediyoruz. dört P'nin N değeri dört, L değeri de bir, toplarsak yine beş oluyor. Burada bir eşitlik söz konusu. Ama baş kuantum sayısı dört P'nin daha büyük olduğundan dolayı onun enerjisi daha yüksektir diyeceğiz. Böyle bir S'ten başlayarak sıralamayı yapacak olursak enerji sıralaması bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, üç D şeklinde devam edecek. Peki ezberlememiz mi lazım bu şekilde? Ezberlememize gerek yok. E, orbitallerin enerji sıralaması için e, bir kısa yolumuz var. E, sırasıyla bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, üç D, dört S, dört P, dört D, dört F, beş S, beş P, beş D, beş F diye yazıyoruz. Sonra çapraz oklarla ilerlediğimiz zaman sıralama ortaya çıkıyor. bir S enerjisi en düşük. Sonra iki S geliyor. Sonra iki P geliyor. Sonra üç S geliyor. Sonra üç P bitince başa dönüyoruz. üç P'nin enerjisinin daha büyük olduğunu görüyorum. Sonra dört S geliyor. Sonra dört S bitince hemen en baştaki sıraya üç D'ye gidiyorum. üç D'nin enerjisi daha büyüktür diyorum. Bu şekilde okların yönünde sıralamamızı kolaylıkla yapabiliyoruz. Bunun dışında bir tekerlememiz var. Ee, say, say, para say, para say, dede para say, dede para say şeklinde bir tekerlememiz var. Hepsini iki defa söylediğimize dikkat edin. Ee, say iki defa, para say iki defa, dede para say iki defa, S, P S, D P S şeklinde devam ediyor. Ee, say say, para say, para say, dede para say, dede para say dediğimiz zaman e, S'ler birden başlanarak yazıldığı zaman, P'ler ikiden başlayarak yazıldığı zaman sırasıyla, D'ler de üçten başlanarak yazıldığı zaman enerji sıralaması ortaya çıkıyor. Burada önemli bir nokta var. E, hidrojen gibi tek elektronlu yapılarda e, enerji sıralaması sadece baş kuantum sayısına bakılarak yapılıyor. Yani burada hidrojen gibi tek elektronlu yapılarda N artı L değerine bakarak değil, N değerine bakarak enerji sıralamasını yapıyoruz. bir S'in enerjisi düşük, iki S iki P'ye eşit, üç S üç P üç D'ye eşit, dört S dört P dört D dört F'ye eşit. Bu şekilde baş kuantum sayısına bakarak sıralamalarımızı yapacağız. Yukarıda verilen enerjilerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş orbitallerin. Bunların tek tek değerlerini bulmamız gerekiyor. Şöyle bakalım, üç D'nin N artı L değeri kaç olacak? Onu hesaplayalım. N artı L'yi şöyle yazıyorum. Baş kuantum sayısı üç, L değeri de D'nin bildiğiniz üzere üçtür. Toplayacak olursak buradan altı değerini altı değerini bulmuş oluyoruz. S sıfır, şunu da yazalım köşeye. S sıfır L değerlerine bakacak olursak P'nin bir, D'nin iki, F'nin de üç olduğunu görüyoruz. Pardon, şunu düzeltiyorum.
L değerini şöyle iki olarak alıyorum ve düzeltiyorum. beş yazdım. Şimdi iki P'den devam edelim. iki P baş kuantum sayısı iki, L değeri bir, toplarsak üç yapıyor. dört F'ye bakacak olursak dört, toplarsak üç, yedi yapıyor. üç P'ye bakacak olursak baş kuantum sayısı üç, L değeri bir, toplarsak dört yapıyor. dört S'e bakacak olursak baş kuantum sayısı dört, S değeri sıfır, toplarsak dört yapıyor. beş S'e bakalım. beş S baş kuantum sayısı beş, L değeri sıfır, toplarsak beş yapıyor. dört P'ye bakacak olursak baş kuantum sayısı dört, L değeri bir, toplarsak beş yapıyor. Ve son olarak altı S baş kuantum sayısı altı, baş kuantum sayısı altı, L değeri sıfır, toplarsak altı yaptığını görüyoruz. Büyükten küçüğe sıralayacak olursak dört F'nin en yüksek enerjili olduğunu gördük. Sonra sırasıyla altı var. altı S'i sonra yazdım. Sonra devam ediyorum. beşler var. Baş kuantum sayısına bakacağım burada. beş S'e bakıyorum ilk önce. beş S en büyük. dört P'den sonra devam ediyorum. O da üç D'den büyük olacak. Devam ediyorum. Ee, sonra beşler bitti. dörtler geliyor. dört S üç P. dört S'in daha büyük olduğunu söylüyorum. Sonra üç P olacak. Ve bunlar arasında da en küçüğü iki P olacak. Sıralamamız, enerji sıralamamız bu şekilde oluyor. Evet, enerji düzeylerinde bulunabilecek maksimum elektron sayıları neler? beşinci enerji düzeyine kadar her enerji düzeyinde maksimum elektron sayısı iki n kare formülüyle bulunuyor. Her orbitalin alabileceği en fazla elektron sayısı ise iki çarpı iki L artı bir formülü ile bulunuyor diyelim. Burada bakacak olursak birinci enerji seviyesinde maksimum iki, ikinci enerji seviyesinde maksimum sekiz, üçüncü enerji seviyesinde on sekiz, dördüncü enerji seviyesinde de otuz iki elektronun bulunduğunu söyleyeceğiz. Elektronların orbital şemasındaki gösterimi nasıl? Orbitallere yerleştirilen elektronlar ok veya çizgi ile gösterilebiliyor. Mesela burada bir karbon, azot ve oksijenin elektron dizilimleri verilmiş. bir S iki, iki S iki ve iki P iki şeklinde dizilmiş. bir S tam dolu olduğundan dolayı yukarı ve aşağıya yönlü ok. iki S tam dolu olduğundan dolayı yukarı aşağıya yönlü ok. iki P iki tane elektron olduğundan dolayı sırasıyla aynı yöne bakacak şekilde okları yazıyoruz. Veya bunlar yerine çarpıları ve çizgileri de kullanabiliriz. Şöyle çarpı koyabiliriz. İki tane elektron varsa. iki, Eğer tek elektron varsa onları da aynı yöne bakacak şekilde çizgiler şeklinde gösterebiliriz. Oksijen bir S tam dolu, iki S tam dolu gördüğünüz üzere. iki P dört ilk önce burada e, yukarıya bakacak şekilde diziyoruz. Ondan sonra hepsi e, tamamen e, yukarıya bakacak şekilde dolduktan sonra eşleştirerek ikinci elektronları yazarak devam ediyoruz. Şimdi gelelim kurallara. Enerji sıralamasını gördük. E, orbitallere elektron dizilimi yazılırken dikkat edilmesi gereken kurallar neler? Hund kuralı, elektronların eş enerjili orbitalleri dizilimindeki kural. Elektronlar eş enerjili orbitallere doldurulurken önce boş orbitalleri aynı spinli olacak şekilde birer birer yerleştiriliyor. Daha sonra elektron sayısı zıt spinli olacak şekilde e, ikiye tamamlanıyor diyelim. Şimdi burada bakacak olursak, burada bakacak olursak e, azot bir S iki, iki S iki, iki P üç şeklinde bir elektron dizilimine sahip. E, bir S iki tam dolu, iki S iki tam dolu, iki P üç ise e, üç tane elektronu yazmam lazım üç farklı orbitale. Bunları kesinlikle aynı spinli olarak yazmam lazım. Ya hepsi yukarıya doğru bakacak ya hepsi aşağıya doğru bakacak. Bu doğru dizilim oluyor. Biz tutup da e, hepsini tek tek doldurmadan, yarı doldurmadan, tek tek elektron koymadan e, herhangi birini e, eşleyemiyoruz. İki elektronlu hale getiremiyoruz. Bu mesela yanlış bir dizilim olacak. Bunun dışında oksijen iki P dört ile bitiyor. Elektron diziliminde yukarı spin, yukarı spin, yukarı spin ve aşağıya spin şeklinde tüm hep bütün orbitallerde olunca tekrardan ilk orbitalin elektronu zıt spinli olarak yazılıyor. Bu doğru dizilim olacak. Biz tutup da bunu şöyle yapamayız. Yukarı spin, yukarı spin, aşağıya spin. Üçünü e, orbitallere aynı spinli yazdırması gerekiyordu. E, yazması gerekiyordu. Ama bunu aşağıya doğru yazdığından dolayı bu yanlış bir dizilim olacak. Hund kuralına uymayan bir dizilim olacak diyelim. Evet, Hund kuralında e, orbit aynı türdeki orbitallerin enerjileri eşit. Karbon atomunun elektron dizilimin gösteriminden bunu inceleyelim. iki P ikiyi şöyle dizebiliriz. Yan yana aynı spinle dizebiliriz. Arada bir boşluk yaparak dizebiliriz. Veya bir atlayarak e, aynı spinli ikinci ve üçüncü orbitale elektronları ekleyebiliriz. Üçü de doğru dizilim olacak. Yeter ki aynı spinli olsun. Çünkü e, bu orbitallerin hepsinin enerjisi birbirine eşit olacak diyelim.
Evet, Hund kuralına otobüs kuralı da diyebiliriz. İkili koltukların bulunduğu bir otobüs düşünebiliriz. İkili koltukların birinde bir kişi oturuyorsa diğer ikili koltuklar boş ise otobüse binen kişiler genellikle boş olan ikili koltuklara oturmayı tercih ediyor. Tüm boş koltuklar tek kişi tarafından doldurulunca yeni gelen kişi diğer tek oturanın yerine yanına oturarak ikili olmasını sağlayacak diyebiliriz. Böyle de aklınızda kalabilir. Pauli ilkesi bir atomda bulunan iki elektronun da dört kuantum sayısının aynı olamayacağını söylüyor. Başka bir ifadeyle N, L, M L değerleri aynı olsa bile M S değeri kesinlikle farklı olmak zorunda. Şimdi burada bakacak olursak e, helyumun elektron diziliminde bir yukarı bir aşağı spinli olarak elektronlar yazılmış. Bu doğru bir dizilim olacak. Biz tutup da e, burada e, elektronları orbitale aynı spinli olarak yazamayız. Şimdi şöyle bakacak olursak şu elektronun e, N değerine bakalım. Baş kuantum sayısı bir. L değerine bakalım. S olduğundan dolayı sıfır. M L değerine bakalım. S olduğundan dolayı sıfır. M S değerine bakalım. Yukarıya doğru baktığından dolayı artı bir bölü iki diyebiliriz. Şu elektrona bakacak olursak N değeri bir aynı diğer elektronla. L değeri sıfır. Çünkü bir S o da aynı. M L'si yine sıfır aynı. Ama M S değeri aşağıya doğru baktığından dolayı eksi bir bölü iki olacak. Yani dördüncü kuantum sayısı farklı olarak dört kuantum sayısında aynı olmadığını görüyoruz. Ama burada görür, baktı, bakacağınız üzere M S değerinin aşağıya doğru bakanın eksi bir bölü iki. E burada da yine eksi bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Ve böylelikle de aynı olacağından dolayı böyle bir elektron diziliminin yanlış olacağını söyleyeceğiz. Burada da mesela azotun iki p üç yukarı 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 spinli olması doğru. Biz tutup da ikisini aynı orbitale eş spinli olarak yazamıyoruz. Bu hem Pauli ilkesine uymuyor hem de Hund kuralına uymuyor. Burada ne yapmış? E, tamamen doldurmuş boş bir koltuk var burada. Boş bir orbital var. İlk önce tek tek aynı spinli olarak doldurması gerekiyordu. Hem Hund kuralı hem de Pauli ilkesine uyulmadığını görüyoruz. Aufbau kuralı, Aufbau Almanca inşa anlamına geliyor. E, elementlerin e, elektron dizilimi, atomların elektron dizilimi yaparken en düşük enerjiden başlayarak en yüksek enerjiye doğru elektronların yerleşmesi kuralı e, Aufbau. Elektronlar orbitallere düşük enerji orbitalden başlayarak yerleşir diyoruz.
E, demin e, e, orbitallerin enerjilerinden bahsetmiştik. Orbitallerin enerjileri Modeling Klechkowski'ye göre bulunuyordu. N artı L değerine göre. O sıraya göre dolduruyoruz elektronları. Tamamen dolduruyoruz ve sondaki orbital yarı dolu veya tam dolu veya tam dolunun daha altında değerler alabiliyor. Buna temel hal diyoruz. Aufbau kuralı. Biz tutup da dört s'i doldurmadan dört s'i atlayarak bir sonraki beş s'e elektronu koyar isek bu uyarılmış hal oluyor ve Aufbau kuralına uymayan bir dizilim oluyor diyelim. Evet, bunun istisnaları var. Elektron diziliminde Aufbau kuralına uymayan elektron dizilimleri var. B grubu elementleri krom ve bakır Aufbau kuralına uymayacak. Normalde kromun elektron dizilimi bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki, üç p altı, dört s iki, üç d dört şeklinde olması lazım. Yani son orbitaller bu şekilde bir dizilime sahip olması lazım. Ama böyle bir dizilime sahip olmayacak krom. Krom dört s bir, üç d beş dizilimine sahip olacak diyelim. Bunu ileriki kısımda göreceğiz. Bunun nedeni küresel simetri olacak. Bakır'da da benzer bir durum söz konusu. dört s iki, üç d dokuz şeklinde bir dizilim bitişi olması gerekirken böyle bitmeyecek. dört s bir, üç d on şeklinde. Bakın ikisinde de benzer durum var. dört s bir yani dört s'ten bir tane elektron gitmiş, üç d beş olmuş. Aynısı e, bakırda da var. dört s'ten bir elektronun üç d'ye transfer olduğunu, dört s bir, üç d dokuz elektron dizilimine sahip olduğunu görüyoruz. Evet, örneklerimize bakalım. Önermelerden hangisi yanlıştır demiş. Ee, bakalım. Öncelikli dolar. bir s orbitali iki s orbitaline göre öncelikli mi dolar? Evet. bir s'in enerjisi en düşüktü. Şöyle yazabiliriz. bir s, iki s, iki p, üç s, üç p, dört s, üç d şeklinde enerji sıralaması gidecek. Şu şekilde enerji sıralamasına göre elektron dizilimini yapabiliriz. bir s iki s'e göre daha önce dolar, doğru, daha düşük enerjili. üç p dört s'e göre daha önce dolar, evet, daha düşük enerjili. üç d dört s'e göre daha önce dolmaz. dört s'ten sonra üç d geliyor, bu yanlış oldu. altı s dört f orbitaline göre e, bunun enerji değerinden bakalım. altı s'in N artı L değeri kaç olacak? altı artı sıfırdan altı oluyor. dört f'ye bakacak olursak dört yine N artı L değerine bakıyoruz burada. dört artı üçten bunun da yedi olduğunu görüyorum. O zaman altı S daha düşük enerjili olduğundan dolayı doğru. İlk önce o da olacak. beş F altı D orbitaline göre beş F'yi bakacak olursak N artı L değerine beş artı üçten sekiz değerini görüyorum. altı D'ye bakacak olursak altı artı ikiden sekiz değerini görüyorum. İkisi de sekiz olduğuna göre baş kuantum sayısı küçük olan enerjisi küçük olacak. O zaman beş F orbitali altı D'ye göre öncelikli dolar diyeceğiz. Hangisi yanlıştır demiş önermelerden. Üçüncüsü şu yanlış oluyor diyelim. Evet, yirmi altıncı soruya bakalım. Elektronların orbitallere yerleşmesi ile ilgili kuralları açıklayan yukarıdaki cümlelerin doğru olabilmesi için boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yazınız demiş. İlkesine göre bir orbital zıt spinli olarak en fazla iki elektron alabilir diyor. Pauli ilkesi olacak. Elektronlar orbitale yerleşirken öncelikle en düşük enerjili orbitali doldururlar. Buna Aufbau kuralı ismini veriyorduk. Kuralına göre aynı enerjili orbitallere elektronlar önce tek tek yerleşirler. Bu da Hund kuralı olarak karşımıza çıkıyor.